Bugün sizlere son zamanlarda en çok konuşulan konulardan birisi olan otomasyon hakkında şeyler anlatacağım arkadaşlar ve de sizlere örnekle bir otomasyon sistemi kuracağım. Bildiğiniz gibi n8n, n8n diye böyle bir sistem var. Bir otomasyon sistemi diyebiliriz bence basit seviyede. Burada bir şeyleri otomatize ediyorsunuz. Yani bir mail geliyor, cevap otomatik bir şekilde ilerliyor. Bir görev açılıyor, görev sizin işte Excel'inize düşüyor, takviminize geliyor vesaire. İşte bir örneğin mobil uygulama yapıyorsunuz, orada yapılan bir şey sizin sisteminize düşüyor. Oradan mail cevap gönderiyor. Gelen cevaba göre bir şey yapılıyor falan. Böyle bir şeyler oluyor. Dallı budaklı falan. Ben size basit seviyede olayı anlayacağınız şekilde genel olarak olayı kendi tarzımda anlatmaya çalışacağım. Bu arada videoya geçmeden önce tabii ki de arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Son günlerde biraz sık beğeni istiyorum. Çünkü videonun düzenlerini ellerimi açtım sanki dua ediyor gibiyim. <laughs> Çünkü arkadaşlar videoyu sık sık atmadığınız zaman, yani bir düzeni bozduğunuz zaman, o zinciri kırdığınız zaman maalesef ki YouTube'da sizi kırıyor ve geriye atıyor. Videolarınız önerilmiyor artık. Ondan dolayı da videolarda beğenilerinize ve yorumlarınıza tekrardan ihtiyacım var. Ve de yakın zamanda başlayacak olan canlı yayınlardan haberdar olmak için de videoya abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman geçelim. Bu arada arkadaşlar yorumlardan iki kişiye Udemy eğitimi hediye edeceğim. Bilginiz olsun. Rastgele video ile alakalı bir yorum yapmış iki kişiye kendim seçeceğim veya bir çekiliş aracılığıyla seçeceğim ve onlara hediye edeceğim. Yüksek ihtimalle video yayınlandıktan 3 gün içerisinde açıklarım, yorumunuza cevap veririm diye düşünüyorum. Hadi geçelim. Peki videoda nasıl bir şey yapacağız? Daha öncesinde hatırlarsınız ki bir Kanban sistemi, yani bir task management uygulaması yapmıştık, web uygulaması yapmıştık arkadaşlar. Şimdi buna bir otomasyon bağlayacağız. Yani örneğin bir ekip düşünün, yazılım ekibi düşünün. Bu ekipte arkadaşlar görevler dağıtılıyor. Dağıtılan görevler sisteme düşüyor. Ancak tabii ki de burada kişiye bir bildirim gitmiyor şu anda, değil mi? Yani bir sonuç olarak mobil uygulamamız vesaire yok. Bildirim gitmiyor ya da bir mail gitmiyor. Biz burada şöyle bir şey yapacağız. Bir görev açıldığı zaman açılan kişinin mailine bir bildirim göndereceğiz veya bir Excel dosyasına, oraya bir tablosuna bir içerik gireceğiz aslında. Anlatamadım da ama. <laughs> Yani oradaki gelen bir bildirimi, açılan bir görevi, yapılan bir işin sonucunu bir yere göndereceğiz. Ve bu bizim sistemimizden bağımsız olacak. Tabii ki bu sistemi daha geliştirip büyük bir proje haline getirip büyük bir otomasyon yapabilirsiniz tabii ki de. Ancak bu video bu otomasyon sistemlerinin ilk videolarından bir tanesi olacağı için genel bir yapı oluşturacağız. Eğer talep gelirse bu videoya detaylarına inip çok daha detaylı bir otomasyon sistemi kurmayı planlıyorum. Özellikle kendi yazılım şirketim için de böyle bir otomasyona ihtiyacımız var. Yaptığımız, sattığımız SaaS projesi için. Belki de bunu sizlerle beraber hem canlı yayında hem de videoda yapabiliriz. Yani çok uzun bir video girişi oldu gece gece. Kusura bakmayın, vaktinizi aldım. Hadi devam edelim. Evet, hatırlarsınız ki önceki videolarda bir Kanban ekranı, yani bir task management sistemi yapmıştık. Jira tarzı demiştim hatta. Böyle bir ekranı vardı. Bir ufak bir SaaS projesiydi aslında. Şimdi buradaki arkadaşlar sistemimizi bu otomasyona bağlamaya çalışacağız sizlerle beraber. Hostinger Horizons kullanarak. Buradan giriş yap diyorum ve ekranıma geldim. Gördüğünüz gibi burada bir arkadaşlar görevler var. Belli başlı işlemler yapılmış, birilerine atanmış. Şimdi biz bu görevleri, örneğin ben diyelim ki Ali Demir'im ve Ali Demir olarak buraya atanan bana ait testleri burada listelemek istiyorum. Veya ben bir Yöneticiyim ve buradaki bütün testleri ben bu Excel'de görmek istiyorum ki ay sonunda veya hafta sonunda bunları raporlayabileyim. Bir doküman haline getirebileyim mesela. Veya yıl sonunda bir performans raporu çıkarmak için şekilde dosya yapayım. Tabii bunlar şu an basit seviyede şeyler ama bir rapor çıkarmak aslında daha detaylı bir işlem gerektiren bir şey. Bunlar tabii kişiye göre değişecek şeyler. Şimdi burada bunu yapmayacağız. Şimdi arkadaşlar geliyorum buraya, tamam mı? Buranın ismi ne olsun? Team Tasks diyelim. Yani basit bir ismi olsun. Altta bir sayfa var gördüğünüz gibi. Buna basıyorum. Buradan yeniden adlandıra basıyorum arkadaşlar. Bunun ismi mesela ne olsun? Ayşe Fatma Hayriye diyerekten Fatma ile başlayalım. Ardından bir sayfa daha açıyorum. Bunun ismi de Mehmet olsun. Bir tane daha açalım. Bunun ismi de arkadaşlar Ayşe olsun. Enter'a bastım. 3 farklı sayfamız var gördüğünüz gibi. Bunların arkadaşlar ilk sekmesi, yani ilk kolonuna kod diyorum. Title diyorum. Status diyorum. Assignee diyorum. Yani atanan kişi. Created at diyorum. Bu da ne? Oluşturulduğu zaman. Bunu kopyalıyorum şöyle. Mehmet'e geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ayşe'ye geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Arada Excel bilgim çok az olduğu için bu yaptığım şeylerin çok daha basit halleri vardır ama ben bilmiyorum. Çünkü Excel kullanmıyorum kendim. Bir işim olmuyor o yüzden. Şimdi arkadaşlar otomasyon yapacağımız siteye gidiyoruz. Bunu zaten duymuşsunuzdur. n8n, n8n. Gördüğünüz gibi bir sayfaya geliyoruz. Buradan sizin free kullanımınız için bir üyelik giriş yapmanız yeterli. Siteye giriş yaptıktan sonra sizi yönlendiriyor arkadaşlar. Bu arada ben de free plan kullanıyorum. Haberiniz olsun. Belli bir süre free plan kullanıp sonrasında üyeliğinizi silip tekrar açarak bu şekilde devam ettirtebilirsiniz. Tabii ki bu işten para kazanacaksınız. Parasını ödeyip hakkını vererek işinizi yapmanız daha iyi olur. Daha profesyonel ve daha ileri seviye işler yapabilirsiniz. Free kullanımla bir yere kadar yapabiliyorsunuz tabii ki de. Ardından arkadaşlar karşınıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Buraya basıyorsunuz. Buradan gelen yere webhook yazıyorsunuz ve bunu seçiyorsunuz. Karşınıza böyle bir karışık bir ekran çıkıyor. Buradan arkadaşlar metodunuzu post yapıyorsunuz. Path'i task created diyelim şöyle. Respond immediately bırakıyoruz. Bunlar böyle kalıyor. Buradaki arkadaşlar production URL var gördüğünüz gibi. Bir test bir de production var. Buradaki URL'i kopyalıyoruz. Şuradan listen to event diyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda sitemiz çalışıyor. Ama tabii buraya biraz sonra geleceğiz. Ardından Horizons'a geliyorum. Siz isterseniz Horizons kullanabilirsiniz, isterseniz başka bir şey kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Buraya ben bir prompt hazırladım. Hemen bunu yapıştırıyorum. Bunu da var ChatGPT hazırladım. Dedim ki böyle böyle ben n8n ile bir otomasyon yapacağım. Benim gerekli işlemlerime göre buradan dedim bana bir form model gönderme işlemini yaptır diye belirttim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir form oluşturacak şimdi bize. Bunu hemen gönderiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya bir yeni görev ekle butonu koydu. Yeni görev ekleye basıyorum. Burada bir görev kodu, başlık, to do, atanan kişi, atanan e-mail diye bunları belirttim. Gelin test to do diyorum. Yapılacak atanan kişi adı Uğur olsun. Mailim de uğur@uğur.com olsun arkadaşlar. Görevi oluştura basmıyorum çünkü basalım bir. Gördüğünüz gibi buraya görevi oluşturdu. Ancak amacımız zaten bu değildi. Amacımız bizim arkadaşlar buraya bir istek atması. Nerede? Şuraya bir istek atmasıydı. Yani şuna bastığımız zaman, böyle buraya bastığımız zaman arkadaşlar şuraya bir istek atmış olması gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi size göstereceğim. ChatGPT'den bana bir prompt daha yazmasını istedim. Hemen size gösteriyorum promptu da. Şu şekilde bir prompt arkadaşlar.
Dedim ki yeni görev formuna bastığımız zaman, buradaki yani göndere bastığımız zaman bana bir post metoduyla bir istek at dedim. Atacağımız istek buradaki URL'e gitsin. Şu şekilde bir JSON göndersin ve eğer başarılı olursa bunu yapsın, hata olursa da bunu yapsın diye de belirttim arkadaşlar. Şimdi buradaki URL kısmını peki ne yapacağız onu göstereyim size. Buraya geliyoruz. Buradaki arkadaşlar test URL değil, production URL'e geliyoruz. Bunu kopyalıyoruz. Buradan Hostinger'e geliyoruz. Buraya arkadaşlar bunu koyuyoruz. Tamamdır. Şimdi ardından da şöyle bakalım eksik bir şey kaldı mı, kalmadı. Bunu tekrardan gönderiyoruz. Peki bu tarz bir otomasyon, yani bu tarz basit bir otomasyon nerede kullanabilirsiniz? Örneğin arkadaşlar bir web siteniz var ve bu web sitesine mail server bağlamak istemiyorsunuz. Ama size bir mesaj ya da bir mail geleceğini düşünüyorsunuz mesela. Ya da bir online coaching veriyorsunuz ve size bir insanlar işte mesaj gönderiyor, mail atıyor, bir şeyler yapıyor. Buradaki sistem arkadaşlar web sitenizdeki formu örneğin bu otomasyona bağlayarak size gelen mailleri bir Excel dosyasına yönlendirebilirsiniz. Yani şuraya örneğin gönderen mesaj içeriği, mail adresi, şusu busu diye buraya getirtebilirsiniz. Bu sayede ne olur? Bir mail server bağlamanıza gerek kalmaz. İnsanlar sanki size mail göndermiş gibi gönderir. Ancak aslında siz arka planda yaptığınız otomasyon sayesinde buraya mailleri tek tek düşürtebilirsiniz. Yani bu bir ufak bir trick diyebiliriz. Çünkü bir mail alabilmek için sitenize mail server kurmanız gerekiyor. Bu da hacmine göre bazen çok masraflı olabiliyor. Özellikle öğrenciyseniz veya henüz yaptığınız işten çok para kazanmıyorsanız. Bakalım bağlantıyı doğru bir şekilde yapmış mı hemen görelim. Buraya gene geldim. Yeni görev oluşturdu bastım. Test to do diye tekrar yazdım arkadaşlar. Uğur dedim. Mailimi yazdım. Hadi bakalım. Hata alacak mıyız? Çok merak ediyorum. Görevi oluştura bastım. Evet, bir hata oluştu. Lütfen sonra deneyin dedi. Ben de hatayı kapattım <laughs> yanlışlıkla. Hemen şuraya gelelim bir saniye. Önce buradan bir hatamız var mı? Evet, şu an çünkü arkadaşlar niye hata aldık? Sistem aktif değil. Buradan listen for test event diyorum arkadaşlar. Şu anda çalışıyor. Tekrar siteye geliyorum ve kapatalım bir. Görevi oluştura basıyorum. Evet, gene bir hata oluştu dedi. Bir daha gönderiyorum, gene bir hata oluştu. Tamam, inspect'e bastım. Buradan konsola geldim. Gördüğünüz gibi burada bir hata aldık arkadaşlar. Bu hataları şöylece kopyalıyorum. Ardından Horizons'a getirip atıyorum buraya. Formu gönderirken bu hataları aldık diyorum. Ve Enter'a basıyorum. Ah, o meşhur CORS hatası diyor. Evet, CORS hatası çok meşhur bir hatadır. Birçoğunuz bunu zaten karşılaşmışsınızdır. Ben ilk defa arkadaşlar staj yaparken CORS hatası almıştım frontend tarafında ve 3 gün bununla uğraştım çözmeye ama benim tarafım çözecek bir şey değilmiş bu. Bu aslında backend kaynaklı bir problemmiş. <laughs> 3 günün sonunda ofise gittim arkadaşlar. Dedim ki ben böyle böyle bir şeyler yaptım ama bir hata alıyorum, bakar mısınız? Bak hadi CORS mu aldın? Tamam ben halledelim dedi. Hemen halletti bıraktı. Benim 3 günüm boşa gitti yani, anladınız mı? O yüzden bazen hata aldığınız zaman bu hataları kesinlikle bilen birine sorun. Çünkü bazen hata sizden kaynaklı olmayabilir. Utanmayın, çekinmeyin arkadaşlar. Bu büyük bir öneri size benden. Haberiniz olsun yani. Evet, şimdi işlemleri ya hallettim diyor. Sorun yok diyor. Bakalım gerçekten de halletmiş mi? İsmimizi Uğut yazdık ama sıkıntı yok. Görev oluştura bastım. Evet, görev gönderildi. Başarıyla webhook'a iletildi diyor. Bakalım iletmiş mi? Buraya geldim.
Şu anda ekranımız böyle bir grimsi bir şeyler oldu ama bir şey gelmedi. Niye böyle oldu bu arada? Burada bir sıkıntı var bence şu an. Back to canvas dedim. Bir arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Buradaki production değil de test URL vereceğim. CORS hatası aldık. URL bunu kullan diyelim. CORS hatasını da çöz diyorum. Böyle atıyorum. Acaba URL'den kaynaklı bir sorun mu yaşıyoruz diye bir düşünmek istiyorum şu anda. Evet, işlem tamamladı. Şu an listen diyorum arkadaşlar. Listening'e dedi. Görev oluştura bastım. Görev gittiğini söyledi. Heh, evet tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir output geldi. Yani bu demek oluyor ki görev geldi. Title ASD, to do ASD ve AA olarak geldi arkadaşlar. Tamam, ilk aşamamızı yaptık. Neyse tamam, hadi devam edelim. Evet, şimdi de geldik arkadaşlar sıradaki buradaki tabloya biz bunu nasıl bağlayacağız onu yapacağız şimdi size. Onu anlatacağım nasıl yapacağımızı. Buraya geliyoruz. Şurada artıya basıyoruz arkadaşlar. Şuraya Sheets yazıyoruz, tamam mı? Google Sheets zaten geliyor. Buradan arkadaşlar Append Row in a Sheet seçiyoruz, tamam mı? Ardından sizden bir Google hesabına girmenizi isteyecek. Buraya basıyorsunuz. Bir Google hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan hesabına giriş yapıyorsunuz. Hesabına giriş yaptıktan sonra arkadaşlar buradan giriş yaptığınız hesabı seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten giriş yaptığım için şimdi iki tane oldu göstermek için. Örneğin hadi bunu seçelim şimdi de. Buraya bastığımız zaman Google Sheets'teki sizin en son dosyalarınız gözükecek. O yüzden ben size burayı göstermeyeceğim. Ben o dosyalar arasında yani burada açtığımız dosyayı seçtim arkadaşlar. Siz de seçebilirsiniz. Ardından bu açtığınız dosyada sizlerden arkadaşlar isimleri yani sayfaları aslında seçmenizi isteyecek. Buradaki açtığım sayfa vardı ya. Bunları isteyecek. Ben geleceğim burada Fatma'ya işaretleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki kolonları otomatik bir şekilde kendisi aldı. Şimdi bunları arkadaşlar buraya tıklayıp soldan seçebilirsiniz. Böylesi bence en yapmanız gereken en iyisi bence bu. Böyle seçmeniz daha garanti oluyor genelde. Şuraya basın. Şöyle şuraya atın. Böyle buraya arkadaşlar atabilirsiniz. Ardından ne gelmiş? Title. Title şöyle buraya koyarsınız. Status geldi. Koydunuz. Assignee name. Bunu koydunuz. Assignee email var ama biz bunu formda eklememiştik. O yüzden şunu eklemeyelim. Created at diye bunu ekledik arkadaşlar. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şu anda burası hazır. Evet. Şimdi arkadaşlar burada execute workflow dediğiniz zaman şimdi burada sizden bir cevap bekleyecek. Waiting for trigger event diyor. Geliyorsunuz Horizons'a. Buradan arkadaşlar bir görev oluşturuyorsunuz. Test to do Excel diyelim. Atanan kişi adı Fatma diyelim. Atanan kişi e-mail fatma@fatma.com diyelim. Ve görev oluştura basalım. Evet, görev gönderildi dedi. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bu işlem başarılı sağlandı. Ardından yan tarafa geçti ve bu da bir loading barı yapıldı ve işlemi tamamladı. Bakalım gerçekten işlemi tamamlamış mı? Gelin görelim. Evet, geldiğiniz zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Fatma'nın içerisinde FGV 253 koduyla test to do Excel ve status to do assignee de Fatma olarak oluşturdu.
Created at'i de, yani şu anki oluşturulan time'ı time formatında buraya yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde 5 dakikada böyle bir otomasyon yaptık. Hem yaptığımız bu sistem üzerinden hem n8n üzerinden hem de Excel üzerinden hepsini birbirine bağlamış olduk. Aslında database, backend vesaire bilmeyenler için de birçok işlem için aslında bu Excel yapısı, yani bu Google Sheets yapısı ve n8n'le beraber arkadaşlar bu tarz işlemleri yapabilirsiniz ve burada backend'e ihtiyacınız kalmıyor mesela. Yani tabii bunun varyasyonlarını çoğaltabilirsiniz. Aklınıza gelen başka projelerde bunları kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi Horizons yapay zekası ile beraber arkadaşlar sizlere ufak bir otomasyon yapmış olduk. Genel olarak hani benim düşüncem bu otomasyonlar son zamanlarda çok popüler. Hatta reklamlarda falan şey geliyor işte. Müşterilerinize otomasyon satın, otomasyonlarını şöyle yapın falan diye çok denk geliyorum. Kendim daha önce çok fazla kullanmadım ve de öğrenmek istememiştim. Ama yavaş yavaş ben de bu taraflara biraz kaymak istiyorum ki burada ne oluyor, ne bitiyor, neler yapılıyor falan onları görmek istiyorum. Ne kadar çok arkadaşlar bu tarz şeyleri yaparsanız, kendiniz denerseniz izlemek yerine daha çok öğreniyorsunuz. Ve belki bugün benim işime yaramayacak ama belki de bir ay sonra veya 2 ay sonra benim işime yarayacak ve orada kullanacağım aslında. Benim en mantıklı olaylardan bir tanesi şu aslında. Bazen bir web sitesi yaptığınız zaman müşteri diyor ki bana bir form bağla, gelen mail, oraya gönderilen mail bana gelsin diyor mesela. Bunu bir mail serverla uğraşmak yerine ve düşük bütçeli bir işse oraya mail server bağla, onun ücretini ekle, şunu yap, bunu yap, onu açıkla falan derken çok zor olabiliyor. Onun yerine bu tarz böyle çok basit bir otomasyon yaparak adama gelecek mailleri buraya böyle listelenmesini sağlayabilirsiniz mesela. Bunlar tabii ki çeşitlenebilir. Veya örneğin online bir satış yapıyorsunuz. Yaptığınız satışların listesinin buraya düşmesini sağlayabilirsiniz mesela. Bu tarz şeylerle gerçekten kullanılabilir. Bu işlem dediğim gibi daha da genişletilip çok büyük bir otomasyon haline getirilebilir. Örneğin sosyal medyadan gelen bir cevap, sosyal medyada post otomatik bir şekilde oluşturma veya bir diyelim bir yazı yazdınız, bunu LinkedIn'den, Twitter'dan, Facebook'tan, işte Telegram'dan, her yerden paylaşma. Ne olabilir başka? İşte bir canlı yayın açtınız, açtığınız canlı yayının bildirimi gene bütün platformlardan yayınlama gibi gibi bir sürü şey olabilir aslında. Otomasyon olayı dediğim gibi ben çok fazla içinde olmadığım için ama aklıma gelmiyor ne yapabileceğimiz, ama bunların tabii ki de ucu bucağı yok arkadaşlar. Bu videoda biraz fazla konuştum. Demek ki konuşmayı özlemişiz herhalde. <laughs> Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu arada Hostinger Horizons'a bu video sponsor olduğu teşekkür ediyorum. Eğer Hostinger'den herhangi bir alışveriş yapacaksanız benim kodumu kullanarak UGUR10 koduyla arkadaşlar %10'luk bir indirim elde edebilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur ve işinize yaramıştır. O zaman devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.